Efendim şimdi bir bağlantı gerçekleştireceğiz. E, Cüneyd Altıparmak'la gündemi değerlendireceğiz. Cüneyd Bey merhabalar.
Merhabalar Mine Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkürler size de. Sizler de iyisiniz umarım.
İyiyiz biz de. Malum gündem yoğun haliyle. E, şimdi öncelikle biraz geriye dönmek isterim. Biliyorsunuz geçen günlerde bir kayyum ataması gerçekleşti Esenyurt Belediyesi'ne ve arkasından da tabii ki de yine kayyum atamaları gerçekleşti. Terör örgütüyle bağlantısı olanlar e, üzerinden. Öncelikle bunu değerlendirmenizi isteyeceğim. Arkasından da yine bir muhalefete değineceğim. E, orada da Özgür Özel'in ve e, Müsavat Bey'in de açıklamaları vardı. Onları konuşmak isterim.
Tabii bu kayyum meselesi e, siyasi yankıları olan bir mesele aynı zamanda. Yani siyasete e, bundan sonra da etki etmeye başlıyor. Özellikle muhalefetin kendi içerisinde bir takım e, tartışmalara da sebebiyet verecek gibi görünüyor. Bugünkü grup konuşmalarından anladığımız o. Ama kayyum meselesi sadece siyasi bir mesele değil, bir hukuki durum da aynı zamanda.
Evet.
Tabii e, hukukta tedbir mahiyetli işlemler, yani buna kayyumu da dahil edebiliriz, tutuklama işlemlerini de e, dahil edebiliriz. Bir kişinin e, bir kişiyle ilgili somut bir durum oluşmadan de, devletin veya kurumların bir tedbir mahiyetinde işlem yapması her zaman tartışıla gelmiş bir konudur. Yani burada e, kayyum meselesi ilk kez tartışılıyormuş gibi düşünmeyelim. Daha önceki uygulamalarında da biz kayyum meselesiyle ilgili e, bir takım eleştirilerin olmasının doğal olabileceğini düşünüyoruz. Tabii bu eleştirilerin e, hukuki bir çerçeve içerisinde olması ve böyle bir takım ezber kalıp cümlelerle ileri sürülmemesi gerekiyor. İşte anayasaya aykırı, e, demokratikleşmeyle e, bağdaşmayan bir uygulama şeklindeki izahatların tamamı aslında kendi içerisinde bir takım sorunsal içeriyor. Sebebi şu, e, anayasaya aykırıysa Anayasa Mahkemesi'ne bu konuyla ilgili muhalefet neden bir iptal kararı veya iptal davası açmadı? E, bir kere Anayasa Mahkemesi'nin önüne gelmiş bu konu. Orada da bir bireysel başvuruyla birlikte incelemiş ve orada da e, kayyum kararlarının e, bir idari işlem olduğu ve idari işlemlere karşı da Türkiye'de etkin bir idare, etkin bir yargı yolunun olduğuna kanaat getirerek talebi reddetmiş. Demek ki burada yapılması gereken hukuki bir durum varsa bunu en yüksek merciye kadar hukuki süreci takip ederek muhalefet olarak takip etmek ve sonuçlandırmak gerekiyor. Bu konuda biz muhalefetin adımlarının nakıs, eksik olduğunu söyleyebiliriz. İkinci bir konu ise e, kayyum atanması ile beraber başka bir rejimin uygulanıp uygulanamayacağı yönünde. Yani biz e, şunu tartışıyoruz uzunca bir süredir. İşte e, ortada terör iddiası ve iltisakı olsun ama e, kayyum da atanmasın. E, sanki bir normal suçmuş gibi bununla ilgili biz hukuki süreci işletelim ve buna da mevzuatın bir e, imkan vermediğini e, düşünmekteyim. E, ve bu konuyla ilgili hukuki mevzuata bakıldığında terör iddiası olduğunda aslında idareye pek de takdir yetkisini tanınmadığını e, düşünüyorum. Ve son olarak şunu söyleyeyim kayyum meselesiyle ilgili.
E, kayyum istenmeyen bir durumdur ama kayyumun neticesinin ortaya çıkmasının bütün sorumluluğunu kalkıp hükümet üzerinden tartışmak da yanlıştır. E, madem böyledir, bu vasıf ve nitelikte aday gösterilmemelidir. Buna dikkat edilmelidir. E, koskoca muhalefet partileri içerisinde D E M'de, C H P'de buna mazhar olmayacak birçok isim vardır. Muhalefet partileri içerisinde C E M, C H P'nin atadığı bir tek bir kişi üzerinde e, kayyum ataması yapılmıştır. Onun da kent uzlaşısı bağlamında nasıl atandığını hep birlikte e, biliyoruz.
Evet.
Maalesef konu böyle siyasetle hukukun iç içe geçtiği, e, bu konuda hukukun daha çok dayak yediği ve hukukun daha çok sanki e, hukuksuzluk yapılıyormuş e, imajı üzerinden mesele tartışılıyor ama e, Türkiye'de seçmen iradesinin sandığa yansıması sadece hükümete bir yükümlülük yüklemiyor. Muhalefetin de oyunun kuralları belli olan bir süreç içerisinde baştan başına gelebileceklere, e, gelebilecekleri bildiği bir ortamda yaptığı bilinçli tercihlerin sonucunda doğan sonucu da e, görmesi ve bunu bilmesi gerekiyor. Meselenin eşit şartlarda tartışılmadığı düşüncesindeyim ben. Ama kayyum rejimiyle ilgili e, gerçekten istenilen bir durum mudur? Bir hukukçu olarak bunu söyleyeyim. Hayır, hiç kimse kayyumun atanmasını istemez. Ama kayyumun atanması şartları oluşmuşsa da bunu kimse e, durduramaz.
Peki şimdi geçen haftalarda Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Devlet Bahçeli'nin de biliyorsunuz bir çağrısı vardı ve silah bırakın dedi. Öcalan da gelsin DEM Parti'nin e, kürsüsünde konuşsun ve e, Kandil'e de mesajını versin, artık bu olay kapansın söylemleri vardı. Şimdi bunun arkasından da aslında yine ne söyleyecekleri, kayyum atamalarından sonraki ilk grup toplantısında ne söyleyeceği çok merak ediliyordu. Dün de çağrısını yineledi ee, ve bir kez daha şunu söyledi: ben sözümün arkasındayım ve evet, eğer e, istenilen şartlar gerçekleşirse biz de bunun için, yani e, umut hakkı için ne gerekiyorsa yap- yapılabilir e, söylemleri vardı. Bunun arkasından da Müsavat Dervişoğlu'nda yine bugün grup toplantısında da e, açıklamaları vardı. E, yeni bir af planını mı kapı aralıyorsunuz gibi söylemleri vardı. Şimdi bir de biliyorsunuz yine bir anayasa değişikliği var. Darbe yasasını artık bırakalım, yeni bir anayasa düzeni gerçekleşsin var. Bunlar için ne söylersiniz?
E, Mine Hanım, bizim bundan sonra şu sarkaca alışmamız gerekiyor. E, terörle mücadele bir taraftan hukuki ve güvenlik açıs- açısından, hukuk açısından, güvenlik açısından son sürat devam ederken bir taraftan bu terörle mücadele, özellikle P K K'nın silah bırakmasının meselesi siyaset ve toplumsal zeminde her zaman bir uzlaşı veya bir müzakere alanı olarak devam edecek. Bu virajlar, bu zikzaklar, biz şu zikzakları biz çokça göreceğiz. Yani bugün e, burada e, Sayın Bahçeli'nin kayyum atamalarının ardından bu açıklamayı yapmasını anormal karşılamamak gerekiyor. Sayın Bahçeli'nin yaptığı açıklamalardan sonra kayyum atanmasını da anormal karşılamamamız gereken bir sürece girdiğimizi belirtmek isterim. Bir nokta da şu, e, Türkiye'de kırk yıldır süre konuşulan bir konu var.
E, Türkiye'nin özellikle terörle mücadelesi ve P K K ile olan mücadelesi.
Evet.
Bunun biz bir gecede, bir haftada, bir ayda böyle iki tane konuşmayla çözülebileceğini düşünüyorsak bence yanılıyoruz. Yani bunun taşlarının yerine oturması, bu sürecin taşlarının yerine oturması bile üç dört aylık bir süreci e, öngörmemizi gerektirir ve bu süreç içerisinde bir takım gitgellerin olması kadar da doğal bir durum yoktur. Çünkü taraf, e, bir tarafta devlet e, kendi güvenliğini, toplumsal güvenliği sağlamak ve tahkim etmek için adımlar atmak istemektedir. Bir tarafta da silah bırakma çağrısıyla aslında e, örgüt içerisindeki e, bu konuda e, gerçekten siyasetle bu işin çözülebileceğini düşünenlere bir yeşil ışık yakmaktadır. Bu devinim, bu kavga, bu kavga ve bu kargaşanın sürekli devam etmesi mümkün. Bunu böyle bir anda kestirip atmak e, e, şu an ihtimaliyle, şu an itibariyle bir ihtimal olarak görünmüyor. Bu tartışmaları çokça göreceğiz. Burada esas önemli olan şu samimiyet durumu. Yani TUSAŞ'a yapılan saldırı aslında bence Türkiye'nin bu konuyu kendi kendine çözmesi noktasındaki adımlarının samimi olduğunu ve bu samimi çözümün e, ileride uluslararası anlamda bir takım ülkelerin işine gelmediğini ve gelmemesi sebebiyle de bunu türlü provokasyon yöntemleriyle bir şekilde manipüle etmeye çalışacaklarını hep birlikte görüyoruz. E, Türkiye'nin en önemli meselesi bence e, terörle mücadeleyi sınır dışına taşımış olmasıdır. Müzek, e, bizim tezkerelerde gördüğümüz, tezkerelerle e, bir şekilde hukuki, normatif zemin hazırladığımız e, terörle mücadelenin sınır dışına taşınmasına son dönemdeki çağrılarla biz terör konusunu e, ve P K K'nın silah bırakması meselesini Türkiye'nin kendisi içerisinde çözmesi yaklaşımını, yani dış bir müdahale veya dış bir talep yerine kendisinin çözmesi gereken bir sorun olarak tanımlaması ve son olarak da yaklaşan ve e, birçok kişi tarafından dile getirilen, sadece Türkiye'de hükümet yetkilileri tarafından dile getirilmedi. Dış basını takip edersek dış basında da bu konu gündeme getirildi.
Evet.
Yaklaşan bir dünya savaşı durumu var. Bu da ister istemez Türkiye'de iç cepheyi tahkim etmemiz gerektiği konusunda devlet aklının ürettiği bir durumda karşı karşıya olduğumuzu söyleyebiliriz.
Şimdi e, yine Devlet Bey'in açıklamalarından bir tanesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha aday olması yönündeydi. E, bir de biliyorsunuz uzun zamandır tartışılan bir e, C H P kanadında da bir erken seçim söylemleri var. Yine bunu her kürsüde, her eline mikrofonu geçirdikleri yerde bir erken seçim söylemlerini yineliyorlar. Müsavat Bey de bugün yine e, grup toplantısında şunu söyledi. Erken seçim tartışmaları Cumhurbaşkanı'na yeniden aday olma imkanı verdiğinden kendisinin iştahını kabartmaktadır diyor. Yani erken seçimin aslında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir kez daha aday olması yönünde ve bunu e, bu konuyu kapatın söylemleri var. Bunun için ne diyeceksiniz?
Tabii şurada e, şu, şu konuyu netleştirmek lazım. E, Sayın Bahçeli'nin açıklamasıyla bugün seçim olsa Cumhur İttifakı'nın adayının Sayın Erdoğan olduğu netleşti.
Evet.
Bu bunu gösteriyor. E, tabii Sayın Erdoğan farklı bir tasarrufta bulunabilir ama bu kişiye, yani Sayın Erdoğan'a Sayın, Cum e, Sayın Bahçeli'nin sen bizim adayımızsın şeklindeki bir irade beyanı olarak görmek gerekiyor. Bu da Cumhur İttifakı'nın adayının belli olduğunu gösteriyor. Peki erken seçim istiyor C H P. C H P'nin şu anda aday olabilme potansiyeline sahip kaç adayı var? Ee, Sayın Özel, Sayın İmamoğlu, Sayın Mansur Yavaş. Bunların üçünden birisinin ilan edilmesi halinde diğer ikisinin durumunun ne olacağı noktasında da ciddi şüpheler var. Dolayısıyla bir taraftan erken seçim deyip öbür taraftan seçime hazırlıklı olmayan veya hazırlanmayı bir şekilde ihmal eden bir C H P'nin olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Sayın Dervişoğlu'nun yaptığı açıklama e, muhalefet içerisinde bir muhalefet açıklamasıdır. E, İYİ Parti'nin de bu seçimden sonra, bu son seçimde de gördük ki e, altılı masa kurgusu olmadığı zaman varlık göstermesi çok mümkün e, görünmemektedir. E, bu haliyle erken seçim olsa da, zamanında bir seçim olsa da İYİ Parti açısından değişen bir noktanın olmadığını söyleyebiliriz. Ama esas sorun şudur Türkiye'de. E, Sayın Erdoğan'a duyulan rahatsızlığın bir biçimde siyaset sahnesinde somut temellere dayanmaması sorunudur. Yani Erdoğan e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yirmi yıllık hatta yirmi beş yıllık sürecinde hükümet etmeyi başarabilmiş bir partinin genel başkanıdır. Sayın Erdoğan'ın hataları olabilir ama ülkenin yirmi beş yıl önceki konumuyla bugünü karşılaştırıldığında karşısına onu onunla rekabet edebilecek bir ismi çıkaramayan bir muhalefet vardır. Demek ki Türkiye'deki sorun iktidarın aday belirlemesi veya iktidarın inisiyatif belirlemesi sorunu değil, muhalefetin bir inisiyatif ve aday belirleyememesi sorunudur. Türkiye'de muhalefetin bu anlamda millileşmeye ve bu anlamda gerçekten iktidarı dönüştürecek ve toplumsal karşılığı bulabilecek bir zemine oturmaya ihtiyacı var. Ben devamlı bunu söylüyorum. Türkiye'de bir iktidar sorunu yok. Türkiye'de maalesef bir muhalefet sorunu var. Muhalefet edebilme sorunu var. Giderek de kendi içerisinde, özellikle C H P'nin kendi içerisinde bir sarmala, İYİ Parti ile C H P'nin kendi içerisinde bir sarmala e, girişmesiyle beraber tamamen rekabet kabiliyetini kaybetmiş bir muhalefet zemininin Türkiye'de doğduğu kanaatindeyim.
Efendim e, biliyorsunuz e, tabii ki de Esenyurt Belediyesi'ne ve diğer belediyelere kayyum atamaları gerçekleştikten sonra DEM Parti ile e, C H P'nin de evet bir kent uzlaşısı adı altında e, seçimlerle birleştiğini biliyoruz ama resmi olarak da aslında bu çok itiraf görmüş bir e, uzlaşı da değildi. Ta ki kayyum atamalarında bu turda, yani bu hafta resmi olarak da artık ortaya çıkmış oldu. Şimdi Müsavat Bey aynı şekilde burada Özgür Özel'e de seslendi. Biliyorsunuz aslında e, DEM Partili Tuncer Bakırhan da e, otobüsün üstünden açıklamalar yapmıştı.
E, ve Müsavat Bey şunu söyledi. Cumhuriyet Devleti Şeyh Said'lere, Seyit Rızalara ne yaptıysa aynı muameleyi görürsünüz dedi. Aslında burada Tuncer Bey bir e, mesaj verirken üstüne de başka bir açıklama geldi. Bunlar için ne diyeceksiniz? Bir isyan çıkartma, bir e, bu şekilde bir birlik beraberlik çağrısı yerine bir ayrışma var DEM Parti açısından. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii bunu iki bağlamda değerlendirmek lazım. Hukuki olarak böyle bir açıklama yapmasının suç unsuru taşıyıp taşıyamadığı noktasında somut tehlikenin olup olmadığına bakmak lazım. Yani bu çağrıyla beraber insanlar e, bir şekilde nümayiş çıkarmak için, bir şekilde sokak karmaşa çıkarmak için sokağa döküldüler mi? E, ben e, böyle e, bu yapılan açıklamanın geçmişteki açıklamalar gibi böyle toplumu gerçekten top, e, top, topyekün biçimde sokağa dökecek bir etki yaratmadığı kanaatindeyim. Bu da aslında DEM'in kendi tabanıyla olan e, bağlantısının, bağının koptuğuna dair bir, bir gösterge. Yani bu, bu konu böyle sokağa dökülerek veya işte silaha sarılarak bu sorunları çözmemiz gerekmiyor. Bunu çözebilmek için siyasi bir zemini arayan ciddi bir kitlenin olduğunu belirtmek isteriz. İkinci bir nokta ise siyasi anlamda böyle bir açıklamanın yapılmasına karşılık C H P'nin takındığı tavrın bunu görmezden gelmek olmasına da ben yadırgadığımı belirtmek isterim. Çünkü bu aşırı bir tepkidir. Bu da e, bir takım e, C H P'nin kendi unsurları, kendi kurucu unsurlarına dair bir takım ithamlar da içerir bu cümle.
Evet.
Bu cümlenin doğruluğu veya yanlışlığı ayrı bir tartışma konusudur. Ama cümlenin kendisini bizzat aldığımızda C H P'nin kurucu değerleri ve kurucu öğelerine, kurucu şahsiyetlerine karşı e, onların bu tutumlarını da eleştiren, çünkü bir takım isyanların nasıl bastırıldığını e, veya kimler tarafından bastırıldığını biz biliyoruz tarihte.
Hepimiz biliyoruz.
C H P'nin bunu yürüyor olması şu noktayı ortaya koymaktadır Mine Hanım, benim değerlendirmem. Böyle Esenyurt Belediyesi de bir şekilde kayyum atanmasıyla beraber bildiğimiz ama görünür olmayan C H P DEM ilişkisi tamamen yek vücut haline dönüşmüştür. Ta ki genel başkanlığı bir otobüsün üzerinde diğer eş başkanlarla beraber konuşmaya sevk edecek kadar bir motivasyon üretmiştir. Bu da C H P'nin aslında kendisi içerisinde bir takım tartışmaları yapması zorunluluğunu doğurmaktadır.
Orada aslında şimdi Özgür Özel de bugün tabii ki de hemen bunlara yanıt verdi ve şunu söyledi. E, o konuşma sırasında açıkçası Tuncer Bey'in de katılmadığım görüşlerinden de haberdar değildim. Ben bu olayı aldığımda biz Ahmet Türk'e destek dayanışma yeri olarak gittik ve e, orada da bir siyasi otobüsün olmadığını, bu otobüsün üstüne çıkıp konuşma yapılabileceğini söylediler. Ve biz de orada e, bir e, planlı olmadan oraya çıkıp konuştuk ve Tuncer Bey'in konuşmalarına da katılmıyorum dedi aslında. Burada biraz uzun zamandır da aslında bu seçimlerden, yani bu yerel seçimlerdeki başarıdan, C H P'nin aldığı başarıdan sonra Özgür Özel biraz daha ortacı bir tavır sergiliyor. Kimsenin gönlünü kırmadan, kimseyi küstürmeden aynı zamanda da bağlantılarını da devam ettirmeye çalışıyor. Burada da yine DEM Parti'ye çok sert söylemler yapmadan e, Tuncer Bey'in kendi açıklamaları olduğunu ve katılmadığını ve desteklemediğini, bu e, oradaki toplanmanın da planlı olmadığını söyledi. Bunları son olarak nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii görüntü itibariyle bakmak lazım bu meseleye. Görüntü itibariyle e, Sayın Özel'in geçmişteki genel başkanların e, duyduğu sempatinin en somut haline, en zirve noktasına geldiğini, DEM ve C H P ilişkisi anlamında geldiğini söyleyebiliriz. Ben burada tüm DEM Partililer veya işte DEM'deki tüm siyasi aktörlerin e, Türkiye'de barıştan yana olmadığını veya Türkiye'de Sayın Bahçeli'nin ortaya attığı tezi reddettiği kanaatinde de değilim. Onu da belirtmek isterim.
Evet.
E, ama e, bu kayyum meselesi biliyorsunuz terör irtibat ve iltisakları üzerinden tartışılan bir konu. C H P Genel Başkanı olarak DEM Partisi ile bir siyasi yol yürümek veya Türkiye'de e, P K K'nın silah bırakması için DEM'le gidip bu konuyu konuşmak ile terör irtibat ve iltisakı sebebiyle görevden alınanlarla dayanışma içerisinde olma meselesi birbiriyle bağdaşmayan iki farklı durumdur. Dikkatinizi çekerse Sayın Devlet Bahçeli, Sayın Ahmet Türk'ü ayırarak bir konuşma yapmıştır. Bunu mecliste yapmıştır ve bunu ayırarak konuşma yapabilme kabiliyetine de insanların sahip olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Orada Ahmet Türk'le dayanışma derken e, Sayın Özel'in ifadelerinin bir bağlamda terör irtibat ve iltisaklarıyla dayanışmaya dönüşebileceğini tespit edebilecek siyasi bilgisinin de olduğu kanaatindeyim. Bunu bilerek yaptıysa e, zaten bizim söylediğimizi söylüyor. Bunu bilmeyerek ihmalen yaptıysa veya e, Tuncay Bakırhan'ın yaptığı konuşmalardan habersizse bu da siyasete eksik olduğunu gösteriyor. Her iki anlamda da Sayın Özel bir biçimde eleştiriyi hak ediyor gibi e, görüyorum.
Peki. Cüneyd Bey, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Değerli vaktinizden bize de zaman ayırdınız. Size de kolaylıklar dilerim. Çok sağ olun.